Biz yardımcı olsaydık park konusunda.
Ay yok anam, elledemem be, 220 bin avroluk arabamı elletemem. Kendim park ederim ben, sağ olasın.
Olsun olsun, biz park ettirelim.
Ha, ruhumdaki kahya ortaya çıktı diyorsun ha? E hadi bakalım, yardım et bakalım.
Sağ yap, sağ yap. Geri bas, geri bas, geri bas. Gel şimdi, gel, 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 gel. Sol yap, sol yap, gel, sol. Sol yanım, çocuksu yanım. Şimdi geri git, geri git biraz, geri git, geri git. Gel, gel şimdi, gel, gel, gel. Çek el frenini çek, çek. Freni çek, el frenini çek. İndir şimdi. Çek, indir, indir, çek. Yandın, yandın, yandın.
Kız Rüzgar günü, sen benimle muhatap mı geçiyorsun?
Evet.
İyiymiş, renkli kişilik ya valla.
Efendim, size ayrılan park yerini başarıyla park ettiniz. Bize ayrılan sürenin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın tekrar aynı yerde buluşmak üzere, hepinize esen kalın diyorum.
Adana'nın kadınları doğuştan şoförüne bahtı anam. Sabah sabah atarlanmayayım diye senden birazcık billur geçtim. Oh!